Efendim merhabalar sevgili oğlaklar. Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. İyi ki buradasınız. Ee, sizler için Eylül iki bin yirmi dördü konuşuyor olacağız. Bakalım neler bilmeli, neler duymalısınız. Olası senaryolar neler? Bunlara bir e, okuma yapıyor, genel bir bakış atıyor olacağız inşallah. Yükselen ve ay burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Ee, onu da hatırlatmış olayım. Oo, güzel enerjiler. Wow, çok güzel enerjiler. <laughs> Gitgide güzelleşen enerjiler. Ay, herhalde en iyi enerjilerden biri sizin. Bir de terazi muhteşem çıktı. Ay, bayıldım. Oğlak mı olsaydım acaba? Şimdi <clears throat> bir kere her şeyden önce rutin para akışınız devam ediyor. Onu söyleyeyim. Eğer rutin bir para akışınız yoksa, e, yani ben işsizim, iş arıyorum diyorsanız rutin para akışınızın olacağı e, bir iş başlangıcı da burada görünüyor. Çünkü burada bir teklif var. Yani e, Eylül ayına girerken yeni bir teklif var. Bir konuda bir teklif, bir e, size yapılacak bir e, fırsat, verilecek bir fırsat var. E, önünüze düşecek, hayatın size sunduğu bir fırsat. Bunu güzel değerlendirirseniz rutin bir para akışı e, ya e, hayatınızı devam ettirecek bir para akışı veya hayatınızı devam ettirdiğiniz para akışının haricinde bir ek gelir burada sizlere görünüyor. Yalnızlar için gerçek bir aşk var. E, veya ilişkiniz varsa eğer, yalnız değilseniz artık o aşkı ölümsüzleştirmek, aşkı ölümsüzleştirmek adına yeni bir adım atmak, ilişkiyi bir sonraki aşamaya geçirmek var. Elinize geçecek toplu sürpriz paralar var. E, tamamen kadersel, tamamen e, ilahi enerjiden gelen, sizin kontrolünüz dışında hesaplamadığınız, planlamadığınız toplu ve büyük para girişleri var. Bunlar size güzel kapılar açabilir, güzel yollar açabilir. Mevcut e, kazancınızın ve yatırımlarınızın haricinde toplu para olarak elinize gelecek güzel fırsatlar görünüyor. E, daha böyle hayata sakin ve dingin baktığınız bir ay. E, biraz daha böyle e, kaygılarınızın azaldığı, endişelerinizin azaldığı, kişisel endişelerinizin azaldığı, biraz daha sakin ve olgunlukla e, geçireceğiniz bir Eylül ayı diye görünüyor. Güzel zaferleriniz var. <clears throat> Özellikle yatırımlar konusunda, geçmişte yaptığınız yatırımlarla alakalı çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Genel itibariyle para gündeminiz var arkadaşlar. Dediğim gibi aşıklar kartı merkezde duruyor. Yani aşk, ilişkiler konusunda da güzel gündemleriniz var ama Asıl olan hep para. Yani para prensi, para sekizlisi, para birlisi. E, burada hep para enerjileri görünüyor. Güzel enerjiler bunlar. Toplu paralar, yeni akışlar, e, işsiz olanların iş bulması, atama tayin bekleyenlerin bu emeline kavuşması. Ama her halükarda sizi böyle parasını eline almış, e, yatırımlarından dolayı ya da ek gelir kapılarından dolayı veya eline geçecek sürpriz paralardan dolayı böyle parasını eline almış, cebine koymuş, artık kaygıları bitmiş, endişeleri bitmiş, geleceğe güvenle bakar bir halde görüyorum. Yeni başlangıçlarınız çok fazla. Bakın güneş doğuyor. Eylül ayı gerçekten sizler için güneş ayı, hayatın yeniden başladığı, güneşin yeniden doğduğu bir ay. Burada sizi bir konuda uyarıyor enerji. Bu, bu kadar her şeyin yolunda gitmesi sizi sizin başınızı döndürmesin. Yani her şeyin bu kadar yolunda ve güzel gitmesi, bu kadar muhteşem bir enerjinin olması e, mantıksız davranma, davranmanıza ya da ayaklarınızın yerden kesilmesine sebep olmasın. E, makul ve mantıklı davranmaya gayret edin. Doğru kararlar almaya gayret edin. Özellikle elinize geçecek paralarda doğru yatırımlar yapmaya gayret edin. Parayı har vurup harman savurmayın ki oğlak yapmaz böyle bir şeyi. Parasının kıymetini bilir. Ama yine de e, bu, bu konularda enerji sizi uyardı. E, aşkla alakalı da geçmişi düşünmek, böyle geçmişte yaşadığınız e, kötü deneyimleri hatırlamak, geçmişte yaşadığınız e, aşka dair darbeleri hatırlayıp hani kendi kendinizin canını sıkmak gibi bir gündeminiz söz konusu olabilir. Bunlara çok fazla takılma dedi. Yani aşkta da çok güzel bir enerjim var. O yüzden hani bunları kafaya takıp da üzülme. Hayat devam ediyor ve sen Eylül ayında çok güzel yüksek bir, Ekim ayında çok güzel bir yüksek enerjiye geçiyorsun. Daha yüksek bir enerjiye geçiyorsun ve bakın hazine adası var, gördünüz mü? Size çok güzel e, hazineler, paralar, servetler var. Maddi kazanç kapıları çok açık. O yüzden hayattan vazgeçmeyin. E, ben diyor senin yerinde olsam biraz şöyle Ekim ayının başında biraz şöyle bir kafayı dinlerim. Biraz şöyle birkaç gün e, böyle sakin kendimle baş başa kalırım. Biraz enerjimi toplarım. Çünkü çok yüksek, daha yüksek bir güce geçiyorsun. E, hazinelerin, e, hazine sandıklarının kapağı açılıyor senin için. E, bunlara kendimi hazırlarım. Çok güzel mutluluklar var bakın. Havaya uçacağınız ve şansın, bereketin bol olduğu dört yapraklı yonca var, gördünüz mü? Şansın, bereketin, bolluğun sizden yana olduğu çok güzel bir Ekim ayı.
Hikayen daha yeni başlıyor dedi. Hadi bakalım oğlaklar. Belki de güneş tutulması sizin içindir. Güneş sizin için tutuluyordur. Size gelecek bolluğun, bereketin habercisi olarak tutuluyordur belki. Ee, onun için biraz şöyle birkaç gün kafanızı dinleyin, bir sakinleyin. Çünkü hareketli ve bereketli bir Ekim ayı sizleri bekliyor. Dileğinizle alakalı ne duymalısınız dediğimde evlilik verdi. <laughs> Dileğinizle alakalı evrenin mesajı evlilik. Bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Evlilik birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Tam ve bütün olmalısın diyor. Ee, bu aşka dairse eğer niyetiniz, Ekim ayında evliliğe bir adım e, veya evleneceğiniz kişiyle tanışmak olabilir. İşe dairse yeni ortaklıklar, yeni başlangıçlar, yeni iş anlaşmaları olabilir. Onunla alakalı size yeni yeni birliktelikler için, uzun süreli anlaşmalar için mesaj verdi. Güzel bir e, mesajdı bence. Peki şifanız nerede? Ekim ayında ne yaparsanız şifalanacaksınız diye şöyle güzelce bir bakalım. Size son kez bir kart çekelim. Oğlaklar Ekim ayında ne yapsın? Sanatla ilgilenmeniz gerekiyor. Sanat size Ekim ayında çok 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 iyi gelecek. Ee, yaratıcı etkinliklerin içinde ol diyor. Kendini yaratıcı etkinliklerle ifade et. Yani şiir yaz, e, hikaye yaz, <clears throat> resim yap, enstrüman, şarkı söyle. Anlatabildim mi? E, sanatla kendinizi ifade etmek, sanatla içinizdekileri dışarı vurmak bu ay sizin şifanız olacakmış. Ben de sizlere çok güzel bir Ekim ayı diliyorum. Ee, inşallah her şey gönlünüzce olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet.